Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İtikat dersimizden birinci dersimizi yapıyoruz. Bu dersimiz, yani bu eser, temel dini bilgilerden yapmış olacağımız, yapacağımız bu derslerimiz yetmiş tane soru cevaptan oluşmaktadır. Bu dersimizde iki tane soru cevap göreceğiz inşallah Teala. Birincisi din nedir? İkincisi dinler kaç kısma ayrılır kısmından iki soru cevap inşallah Teala yapmış olacağız. Bu dersimizde, yani e, itikat dersimizde ilk yetmiş soru cevap tamamen sıfırdan, hiç itikat metni okumamış, ilk defa böyle e, itikat ile alakalı e, görülecek, e, özellikle mesela camilerde falan çocuklara öğretilen ilk meseleler diyebiliriz. Tamamen sıfırdan başlıyoruz ki bu yetmiş tane soru cevap bittikten sonra itikat ile alakalı İnşallah Teala ondan sonra daha tafsilatlı konulara girmiş olacağız. Din, iman, itikat. Birinci sorumuz, din nedir? Din, akıl sahibi insanları kendi istekleri ile dünyada ve ahirette iyiliğe ve mutluluğa, mutluluğa ulaştıran ilahi bir kanundur. Yani akıl sahibi insanlar kendi istekleriyle dünyada Müslüman olup da İslamiyet'i yaşadığı zaman da, ki huzur İslamiyet'i yaşamaktadır. İslamiyet'i yaşayan bir Müslüman hem dünyada mutluluğa ve huzura kavuşuyor, iyiliğe kavuşuyor. Ahirette de Mevla Teala ona cenneti ikram edeceği için ahirette de en büyük mutluluğa kavuşmuş olacak Allah'ın izniyle. İkinci soru, dinler kaç kısma ayrılır? Dinler üç kısma ayrılıyor. Hak din, muharref dinler ve batıl dinler olarak üç kısma ayrılır. Hak din, Allah tarafından peygamberler aracılığı ile insanlara bildirilen, hiçbir değişikliğe uğramadan günümüze kadar gelen dindir. Bugün yeryüzünde hak din olarak kıyamete kadar yaşayacak olan tek din İslam dinidir. Başka hak din şu an yeryüzünde yoktur. Ki innet dîne indellâhil İslam buyuruyor Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de. Mevlana Teala'nın katında geçerli olan tek din İslam dinidir. وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْاِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ. Her kim İslam dininden başka bir din ararsa o ondan kabul edilmeyecek. İkincisi muharref din, tahrif edilmiş, yani muharref dinler tahrif edilmiş dinler. Bunlar iki tanedir. Bunlar asıllara bakımından birer gerçek din iken sonradan insanlar tarafından değiştirilen, tahrif edilen ve aslı bozulan dinlerdir. Bunlar da Yahudilik ve Hristiyanlık gibi. Yahudiler kendilerine gelen Tevrat kitabını tahrif ettiler, değiştirdiler, bozdular. Hristiyanlar da kendilerine gelmiş olan İncil kitabını tahrif edip değiştirip bozdular.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gelmesiyle bunların dininin hükmü de kalmamış oldu ve hatemen nebiyyin, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem son peygamber, artık eski dinlerin hükmü de kalmamış oldu. Üçüncüsü batıl dinler. Bunlar da insanlar tarafından uydurulan dinlerdir. İnsanlar tarafından uydurulmuş, aslı olmayan dinler. Ateşe tapmak gibi yıldızlara, güneşe, hayvanlara, putlara ve benzeri şeylere tapan milletlerin dini bu türdendir. Bunlar batıl dinlerdir. Putperestlik gibi, mecusilik gibi, Budizm gibi ve satanı gibi. Yani ineğe tapan bile var yeryüzünde insanlardan. Fareye tapan mı dersin? Her türlü şeylere, hayvanlara, her türlü mahlukata tapan kişiler var. Bunlar tamamen insanlar tarafından uydurulmuş batıl dinler diyoruz bunlara. Velhamdülillahi Rabbil